Ben doktor öğretim üyesi Eda Parlak, Başkent Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı Çukurova Üniversitesi'nde sporcular üzerinde, doktoramı ise Başkent Üniversitesi'nde kanserli hastalar üzerinde çalışma yaparak tamamladım. Mezun olduktan sonra özel diyaliz merkezlerinde, özel hastanelerde ve en sonda üniversite hastanesinde kadrolu diyetisyen olarak görev aldım. iki bin on sekiz yılından beri de Toros Üniversitesi bünyesinde yer almaktayım. Burada aynı zamanda beslenme ve diyetetik bölümünün kuruluşunda yer alaraktan da akademik hayatıma başlamış oldum. Beslenme ve diyetetik bölümü özellikle üniversitelerin dört yıllık lisans eğitimi veren e, Sağlık Bilimleri Fakültesi veya Sağlık Bilimleri Yüksekokulu e, bünyesinde yer almaktadır. Öğrenciler özellikle sayısal puanlarını kullanaraktan bölümümüzü tercih yapabilmektedirler. E, Bölümümüz Toros Üniversitesi'nde iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında kurulmuş olup e, ilk mezunlarını ise seneye iki bin yirmi iki yılında verecektir. Yine beslenme ve diyetetik bölümü dendiği zaman aklımıza ilk olarak gelmesi gereken toplum ve bireylerin özellikle yaşamlarını sağlıklı sürdürebilmeleri için yeterli ve dengeli beslenme konusunda araştırmalar yapan ve bu alanda nitelikli elemanlar yetiştirmeyi gerek gören bir bilim dalıdır diyebiliriz aslında. Yani bölümümüz insan sağlığı ile doğrudan ilişkili bir bölümdür. Bu yüzden de özellikle bu bölümü seçmeyi düşünen öğrencilerimizin bu konulara ilgisinin olması da önem taşımaktadır. Öncelikli olarak beslenme ve diyetetik bölümü olarak bölgede e, tek bölümümüz diyebilirim. E, onun dışında kadro olarak baktığınızda oldukça dinamik, birbirini tamamlayan ve alanında uzman kişilerden oluşmaktayız. E, bölümümüzde bir profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi ve bir araştırma görevlisi yer almaktadır. Özellikle müfredatımızda teorik derslerimizin yanı sıra uygulamalı derslerimizin de yürütüldüğü üç tane laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunlardan birincisi besin kimyası, diğerleri ise antropometri ve beslenme ilkeleri laboratuvarlarıdır. Yine uygulamalı derslerimizin dışında teknik gezilerimiz de yer almaktadır müfredatımızda. Aynı zamanda kontenjan sayımızın da düşük olmasından dolayı öğretim üyeleri başına düşen öğrenci sayısının az olmasını sağlamakta ve böylelikle uygulamalı derslerimizde de birebir eğitim yapma olanağı sağlamaktadır.
Ee, aynı zamanda bölüm olarak tabii ki yenilikleri takip eden ve özellikle öğrenci fikirlerine önem veren öğrenci merkezli bir eğitim modelini de benimsediğimizi vurgulamak isterim. Ee, müfredatımızın en önemli farklılıklarından biri yine özellikle seçmeli ders sayısının fazla olmasıdır diyebiliriz. Ee, seçmeli ders sayısının fazla olmasıyla beraber öğrenciler özellikle fa- farklı ilgi alanları içerisinde bilgi birikimine sahip olabileceklerdir. Yine isterlerse kendileri bölüm dışında da seçmeli ders seçme hakkına sahiplerdir. Aynı zamanda müfredatta yer alan bazı derslerimiz uzaktan eğitim ile de desteklenebilmektedir. Ee, ve son sene uygulamaya başlayacak olan intern eğitim modeli sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan e, sektörde çalışıp iş deneyimi ve tecrübesine sahip olabileceklerdir. Ee, bir de bölümümüzde geçen sene yine uygulamaya başlanan mentörlük uygulaması sayesinde de öğrencilerimiz kendilerinden yaşça daha büyük ve alanlarında yine uzman kişilerin gözlemlerinden ve deneyimlerinden de yararlanabilmektedirler. Beslenme ve diyetetik bölümünü dört yılda bitiren öğrencilerimiz diyetisyen unvanını kazanmaktadırlar. Diyetisyenlerin baktığınız zaman oldukça farklı çalışma alanları mevcuttur. Bunlardan birincisi mezun olduktan sonra isterlerse serbest şekilde çalışabilirler diyetisyenler. Burada danışmanlarına yine beslenme eğitimi verebilmektedirler. Klinik diyetisyeni olarak hastanelerde yine çalışabilmektedirler. Burada yine konsültan diyetisyen, poliklinik, işte bazı beslenme ile ilgili yine komitelerde yer almaktadırlar. Kurum diyetisyeni olarak yine çalışabilmektedirler. Yine toplu beslenme içeren kurumlarda çalışarak da burada sağlıklı beslenme önerilerinde bulunup özel diyet alması gereken personellerin de beslenmelerini düzenleyebilirler. Bunun dışında toplum sağlığı diyetisyeni olarak toplum sağlığı merkezlerinde ve aile sağlığı merkezlerinde yine çalışabilmektedirler. Konsültan diyetisyen olarak özellikle yiyecek, sağlık ve eczacılıkla ilgili sektörlerde de yine danışmanlık hizmeti verebilmektedirler beslenme konusunda. Ee, Aynı zamanda bizler gibi yine akademik araştırma diyetisyeni olarak da çalışabilmektedirler. Diyetisyenler mezun olduktan sonra isterlerse onkoloji, diyabet, obezite, sporcu beslenmesi gibi konularda birçok konuda da yine branşlaşabilmektedirler. İntern eğitim modeli özellikle üniversitemizde diğer bölümlerde zaten uygulanan bir eğitim modelidir.
Bizim bölümümüzde de bu sene dördüncü sınıfların olmasıyla beraber intern eğitim modeline geçilecektir. İntern eğitim modeli sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan sektörde çalışıp iş deneyimi ve tecrübesine sahip olma şansını yakalayacaklardır. Özellikle bu intern eğitim modelinin de bundan sonraki yıllarda sekizinci yarı yılı kapsayacak şekilde bölümümüze devam edeceğini söyleyebilirim. Özellikle sağlıklı beslenme açısından gerekli olan fonksiyonel gıdaların geliştirilmesiyle ilgili araştırmalar bölümümüzde yapılmaktadır. Bu araştırmaların bir kısmı yine sektörle birlikte yürütülmektedir. Aynı zamanda öğrencilerin bu araştırmalara katılımını sağlayaraktan yine toplumsal projelere de destek olduğumuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda internlük sürecinde öğrencilerimizin özellikle beslenme ve diyetetik alanında faaliyet gösteren e, kamu kurumlarında veya tüzel kişiler veya ilgili sektörlerle ilgili de ilişik halinde olduğumuzu da belirtmek isterim. Laboratuvar koşullarımızın uygun olması, bunun dışında gıda analizleri, ürün geliştirme gibi konularda araştırma yapma imkanlarının olması, yine öğretim üyelerinin meslekte uzun süredir yer almasından dolayı öğretim üyelerinin birikimlerini öğrencilere rahatlıkla aktarabileceğini söyleyebilirim. Yine aynı zamanda bölümümüzde yürütülen mentörlük uygulaması, ÇAP programıyla beraber araştırma yapma şanslarının olması sayesinde de yine öğrencilerimiz hem okurken hem mezun olduktan sonra da bu özelliklerden dolayı diğer meslektaşları arasında da yine farklılık yaratacaklarını düşünüyorum. Ayrıca son sınıfta e, uygulanan, yani bir tam yarı yılda uygulanan internlük eğitim modeli sayesinde de mezun olmadan önce e, iş deneyimi ve tecrübesine sahip olma fırsatı yakalayacaklardır.